Sakaryaspor'la Adanaspor arasındaki karşılaşma başlıyor. Bir uzun top Yaser. Yaser hareketlendi. Boş alana kaçmaya çalışıyor. Yaser de etkili bir forvet. Yaser orta şansı buldu, ortasını yaptı ve gol geliyor gördüğünüz gibi sevgili seyirciler. Görüyorsunuz o noktada iki futbolcunun arasından geldi. Ortasını yaptı ve Adnan da zor pozisyonda olmasına rağmen topu filelerle buluşturdu. Levent kullanıyor köşe vuruşunu ve ağlara giden top. Salih golü atan futbolcu. Golü atan Salih. Çok güzel yükseldi Salih ve topu ağlara gönderiyor. İşte son derece güzel bir köşe vuruşu ve kafa vuruşu da Salih'ten geliyor. Topu ağlara gönderiyor Salih. Evet, Salih Dursun'un attığı gol. Bir birlik beraberlik var karşılaşmada. Ve bu arada sol tarafa doğru gönderilen bir top. Okan, Okan ortasını yaptı. Çeviriyor topu Adnan. Boşta kalan top Yaser ve gol. Yaser ve gol. Top boşta kaldı ve boşta kaldığı anda da Yaser topu ağlara gönderen futbolcu oluyor. Yaser işte bu golü kaydetti sevgili seyirciler.
Adanaspor'un golü on bir numara Yaser Yıldız.
Adnan topa yükseklik kazandırdı. Yaser topu filelere gönderdi. Şimdi ani atak şansı Adanaspor takımı için. İzzet son derece süratli bir şekilde hareketleniyor. İzzet, İzzet Kibong top bekliyor kendisinden. Top hala İzzet'te. İzzet, İzzet kendi gitmeye çalışıyor. Boşta kalan top ve gol. Okan. Bir ihtimalle Levent geldi. Doğrudan kaleye ve mükemmel bir gol. Levent Demiray'ın golü. Mükemmel bir gol. Kaptan, kaptan atıyor golü. Eşi ve çocuğu da şu anda o izleyenler arasında onlara doğru gitti. Bu güzel golün sevincini onlar da paylaştı. Gerçekten çok güzel bir golün altına imzasını atıyor. Karşılaşmanın yetmiş dördüncü dakikasında Levent Demiray ceza alanına doğru ve ay, son anda topun evet out'a çıktığını görüyoruz. Onur, Onur Demir. Kerem şimdi pas verecek arkadaşını arıyor. Şimdi pasını verdi. Ceza alanı içinde bir büyük tehlike dediğim anda kaleci Zülküf çıkıyor, topu kontrol ediyor. Talha pasını verdi. Okan topun kontrolünü bir an için kaybetti ve belki son bir şans için yüklenmek istiyor diyecektim ki Sakaryaspor için yetmedi. Süre yetmedi çünkü Volkan Bayarslan maçın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. Ve böylece Adanaspor Sakaryaspor'u üç iki mağlup ediyor sevgili seyirciler.